Bir gün köy davası var bizim oraya gittik, baktım bir doktor öğretmenlerle sohbet ediyor. Millette tabii ne anlatıyor diye toplanmış benden, ne anlatıyor diye o arada sokuldum. Doktor bizi tanımıyor, bizim köyde şeftali bahçesi aldı da biz tabii tanıyoruz ona. Fakat öğretmenler var devamlı köyde, durdukça öğretmenler tanıyor. Şimdi doktor konuşurken şöyle bir mevzu açtı arada. Avrupalılar, Amerikalılar Ay'a gidiyor dedi. Biz camilerde tombala yatma ile meşgulüz dedik. Yani secdede kapanmaya, namazdaki tombala yatma olarak vasıflandırıyor. Bunu benzer şeyler. Öğretmenler birkaç tanesi bana baktı şimdi bu cevap veri diye. Ben tabi seslenmedin biraz açılsın. Şimdi insan bir şey konuşur ve hemen cevap vermeye kalkarsan karşında bilen var filan diye açık vermez yani tedbirli konuşur. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranacaksın ki adam ne varsa hepsini anlatacak. O anladığı şeyler öldü karşısına geçeceksin. Kendin öyle de buna diye diye anlatacaksın yani. Ama ilk defa çıkarsan adam tedbirli konuşur. Açık vermez. Bunlar konuşmaların şeyleridir yani taktikleri. Eğitim güzel açık verdi bu tamam. Dedim doktor bey sohbetimiz biterse bir de biz konuşalım dedim. Ee, olur dedi. Ha, Konuş dedim yani varsa konuşacağım ben dedim dinlerim fakat ben dinlerken sözümü kesme dedim. Bak sen sen konuşurken ben kesmeyeceğim. Bitti de benim sözüm de bitmeden kesmeyeceksin. Tamam dedi bu biraz daha konuştu falan. Ee, bitti dedi konuş falan dedi. Doktor bey biraz evvel sen dedin ki işte Avrupalılar, Amerikalılar aya gidiyor biz camilerde tombala atmayla meşgulüz dediniz. Camideki tombala biri ben olduğum için cevap vermem iktiza etti. Gerekçe de budur dedim yani. Hani seni ne ilgilendiriyor diyemez. Çünkü dene çaptı. içinde, Aynen. ben de varım tombala atlanan içinde. <laughs> cevap vermem lazım. <laughs> Sen dedim namaz kılıyor musun dedim. Kılmıyorum dedi. Oruç tutuyor musun tutmuyorum. İbadetin karışmıyorum mu, dedim. Yani öğrenmek maksatıyla söylüyorum. Ne biliyorsun benim böyle olduğunu dememek için durumu öğreniyorum dedim. Zaten namaz kılıp oruç tutmazsan zekat verip hacca da gitmezsin dedim yani. E, tabii dedi bu yani falan. Yaşantından bir Hristiyandan farkın yok dedim senin. Eğer aya gitmek, namaz kılmak mani ise kendin söylüyorsunuz namaz yok, oruç yok, ibadet yok, kalp yok. Sen niye aya gidemedin? Eğer ibadet mani ise ben gidemeyeyim. Sen neden gidemedin? Hangi namazın, hangi orucun, hangi zekat haccın, aya gitmeye mani oldu dedim. Öl deyince, ya dedi ben yalnız mı gidecektim dedi, millet olarak geri kaldık dedi, gidemiyoruz. Millet olarak geri kalmışsak bu suç da sizindir, bizim değil dedim. Neden bizimdir dedi? Bugün memlekete idare eden Kanuniler, Fatihler, Yavuzlar, Sultanahmetler olsaydı onların memlik idaresinde memleketleri kalsaydı ben bu suçu üstüme alırım. Çünkü onlar namazıyla, orucuyla, zekatıyla, haççıyla, sakalıyla, bıyığıyla bizi benzeyen insanlardır. Bizi benzeyenler bizi yönetirken memleketleri kalsa ben suç alırım. Ama bugün köy muhtarından reisi cumhuruna kadar araştırdığın zaman sizi benzeyenler bizi idare ediyor memleketi geri kaldı. bu suç sizin dedim O Bizim sizin değil ki. Suç sizin. Dedim bak. Tabii ben bitirmeden konuşmayız için dinliyor. Bağlamayı baştan Bizim dedim ben düğünlerde bir kazan vardır dedim. Bana iki saplı kazan getirir. Onda dedim yemek pişir dedim böyle düğünlerden. Aynı onun gibi. Bu memleketi madem kalkındıracaksak sapın birinden biz tutmuşuz dedim. Namaz mı kılınacak, oruç mu tutacak, hacca mı hayır hasenat mı yapılacak? manevi işler, caminin mi köp, neyse manevi tarafını biz elimize aldık. Maddi tarafında siz elin alın, ayamı çıkacak, televizyon mu yapılacak, makine mi icat edecek, onu da yapın, memleketi kalkındıralım dedim. Yani siz istiyorsunuz ki hem bu sapı biz tutalım, hem öbürüne siz susmuşsunuz dedim ben. Siz ne yapacaksınız? Aa, poker mi? Ha, <laughs> yani. siz poker mi oynayacaksınız dedim kardeşim. <gülüyor> <gülüyor> İkisini de biz mi tutacağız? Madem ibadeti biz yapıyoruz, öbürünü de siz yapın, memleketi kaldırdıralım dedim. Sonra dedim ki bakın, Edilzaman Hazretleri'nin bir sözü vardır. Aklın nuru finonu medeneye, kalbin nuru ulumi diliye edilir. Bu ikisi birleştiği zaman hakikat tecelli eder. Bir insan aklın nuruyla okumuş dedim, mühendis olmuş. Eğer kalbin nuru ulumi diliye onda yoksa, bir mühendis bir müteahhitle anlaşır, bir yere dedim bir köprüye bir biner beş bin torba çimento kullanacaksa üç bin torba kullanırlar. Biner torba müteahhide kırışıla zerre kadar dedim vicdanı sızlamaz. Eğer bu insan bir hakim olursa zalim kimselerden aldığı rüşvete mukabil mazlum insanı senelerce hapiste yatırabilir. Bir doktor düşünün dedim. E, aklın nuru fününü medine ilmiyle okumuş doktor olmuş. Eğer onda kalbin nuru uyumu diniyede varsa öldükten sonra yaptığı bütün hareketlerden Allah'a hesap vereceğine inanıyorsa ona göre hareket eder. Mesela bir hasta geldi dedim bakar tıpla göre hasta ölecek belli. Bu sefer hastanın etrafında yakınlarınız yavrum bu neyin oluyor? Amcam dayım teyzem halam neyse yavrum bu hasta kurtuna imkanı yok. Götür çocuğum bunu masraf etme. Yok rahat ölsün diye. Fakat dedim birer birer sayıyorum şimdi. Bir doktor namaz kılmıyorsa, bir doktor oruç tutmuyorsa, bir doktor öldükten sonra Allah'a hesap vereceğine inanmıyorsa, senin bu hastayı kurtarım der o fakirin dedim bir iğne varsa sattırı, üç dönüm tarlası varsa sattırı, onu hem bedeni hem malı yetim bırakır, zerre kadar vicdanı sızlamaz, çünkü sızlayacak bir vicdan imansız bir doktorda bulunmaz. Kıpkırmızı Kıpkırmızı oldu. bu. Dedim bitiriyorum. Bir sözüm daha var. Bizim bir saf tarafımız vardır. Onu da anlatayım dedim. Mevzuyu bitireceğim. Saf taraf deyince biraz dikkatli dinledi bu. Dedim biz duyuyoruz Amerika, İngiliz, Fransa bile aya gitmiş. Şunu yanlış bunu yanmış. Üzülüyoruz. Bir Türk münevveri gitmiş deseler koltuğumuz kabaracak dedim ya. Ben Türk'üm. Bir Türk gitti mi koltuğumuz kabaracak. Fakat devlet dedim yılbaşı televizyon ve radyolarını ilan ediyor ki dedim. Sayın münevverlerimiz, sayet var ve pavyonlarda fazla alkol alıp evinizi bulamayacak olursanız şu polis numarasını telefonu polisimiz size yardımcı olsun diyor. Evini bulamayacak bir münevverin ayı çıkmasını beklemek de bu da bizim saflığımız ya bunu da hoş bulduk. Evini bulamıyor. Sonra görüşürüz dedi çıktı gitti hala görüşeceğiz yani. Böyle.